Evet, Mustafa Selim'le at çiftliğine geldik. Atatürk Orman Çiftliği'ndeki atlarımız burada. Diğerleri uyuyor galiba. Evet. Şu ortamda gayet otantik. Ağaçtan oyma bir oluk. Ne güzel olmuş değil mi Mustafa Selim? Nereye gidelim oğlum? Orası da atların su içme yeri. Gel bakalım. Bak bak burada at tımar etmişler, görüyor musun? Gel.
Hani hani hani.
Gel gel. Elini ver bak. Gördün mü? Bu tüyler atların tüyleri. Burada atları tımar etmişler. Orası da onun oluğu. Bak bakayım. Gördün mü? Atların olukları. Keşke görevli olsa da atları bir çıkarttırıp şöyle bir dokunsak ama. Babacığım boşa açma suyu. Kapat. Gel. Burada hep atları tımar etmişler. Bağlamışlar buralara bak.
Elimizi bir kapatma diyorum ya.
Gökçe. Gökçe.
Yıkayabilirsin anneciğim. Üstünü pek tutmadan.
Bir, iki, üç, dört. İkisi beyaz, ikisi sakar.
Başta da var.
Hmm, orada da mı var? Oradakini de görebilsek keşke. İzin verirler mi ki acaba? Mustafa kapatır mısın?
Dışarıdan bir şey demezler.
Evet, küçücük böyle bir... Gel. Buradaki de var. Kızım. Gel. Gel. Gel.
Yeter oğlum, kapat amcalar gider.
<laughs>
Kapat. Gel artık.
Kızım. Gel. Gel. Ne yiyorsun? Şşt. Gel.
Bak babanın yanına gidip yapabilirsin sen de.
Gel. Gel.
Ayağını
<laughs> Gel. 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 Gel.
babanın yanına gir de bak hadi oradan.
Gel. Mustafa Selim gel. Bak sevmeme izin veriyor. Gel oğlum. Gel. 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 Hmm. Dur. Annesi sen bizi çeker misin? Biz oğlumla atları biraz sevelim.
Resim mi video mu?
Video çekiyor şu an. Elini çeker misin önünden? Ya da şey böyle çekingen. Gel. Bunların isimleri vardı ama isimlerini bilmiyoruz. Keşke isimlerini bilsek. Çok güzel olur.
Bir de şurada var saman saman.
Hangi sana?
Saman. Saman var ya bak şurada saman var ya bak.
Kızım. Kızım. Hı? Hı? Gördün mü oğlum?
Şurada saman.
Burası da olukları. Bak su olukları burası. Buradan su içiyorlar. Gördün mü? Tamam, teşekkür ederiz annesi. Şöyle çekelim. Gel.
Kızım, Gökçe, al sen de ver. Dokunabilir mi Gökçe? Dokunamaz mı? Bunu sevdim ya. Bu daha böyle bir şey sanki. Yeleleri çok güzel ama. Al. Al. Evet, atlarımıza böyle küçük bir ikramda da bulunduk. Şu da yer mi ki, şuna da versem biraz? Bu olmaz. Kızım.
İstiyorum.
Tamam, vereceğiz. Dur, traktör traktör. Atların yanına geldik. Burada bile traktör istiyoruz. Dur şuna da verelim. Dördüne verdik. Al. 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 Al oğlum. Al. Al hadi. Al. Tamam mı?
Bak bir tane de saman.
Hadi bakalım. Bu kadar yeter.
Burada bir tane saman vardı, gel.
Nerede var? Başka yok. Beş tane işte oğlum. Üç tanesi beyaz, ikisi kahverengi. Babacığım o saman elle verilmiyor. O biraz daha küçük.
Bak at. Aç bak aç.
Hadi çok görmüş ki.
Sevmek ister misin yakından?